Hepinize tekrardan selamlar gençler. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber MudRunner oynuyoruz ve en sonki videomuzda size MudRunner'da sürprizim var demiştim da normal bir sürpriz değil yani. Nasıl desem. Bugün şu an siz göremiyorsunuz ama önümde çok güzel bir direksiyon var. Bunu kuracağım ve beraber artık şeyle oynayacağız. Direksiyonla. Hemen fren, fren gaz. Şimdi tekerlekleri çevir. Şöyle tamam. Şimdi tekerlekler çıkışı şunu olmadı galiba. Şöyle tamam. Diferansiyeli buna yapalım. Winch check bunu yapalım. Şunu el freni ayarlayalım. Farımızı şöyle, hayır yanlış tuşa bastık. Farımızı şuna, kornamızı buna bakalım oldu mu aynen. Şimdi kokpiti şuna, gelişmiş mod, seyir haritası yalnız olmadı. Tekrardan bir varsayılanlar yapalım. Şimdi tamam. Tekerlekler çevir şöyle hızlıca yapalım. Şimdi start'a bunu ayarladık. Diff kilidi yaptık ama ilk önce şuradan yapalım. Şimdi select bu, bu, bunu bu, bunu bu. Şimdi şunu da şöyle, şöyle. Hayır tamam. Şimdi winch check bir, bu iki, bu gaz bu, a olmadı aynı. Gaz bu, fren bu. Bunu da şöyle yapalım. Park yok, park fren değil. Bu zaten doğru, aynen tamam. Her ayarımız hazır. Tek şunlar hazır değil, onlara da çok gerek yok. Zaten ben onu buradaki şeyden yapıyorum. Şimdi devam et, bataklık diyoruz. Bugün yine pick-up, yani pick-up diyorum, jiple gitmeyeceğim. Bugün şeyle gideceğiz. Neydi o? Bir tane kamyon alacağız. Kamyonla bize daha şöyle değil. Şimdi gelişmiş moda girelim. Kamyon değiştir.
Evet. Şimdi gelişmiş mod. Kamyonu değiştir yapamıyoruz. Ha. O güzel. Şu an galiba ayarlarım tam doğru değil. Bir arabayı çalıştıralım. Ha bak, buradan da gelişmiş mod yapabiliyoruz. Bir de ışıkları yapabiliyoruz. Şimdi şöyle şu geri vitesi ileri alalım. Şimdi bak şöyle bu ışık kornamız, içeri giriş, gelişmiş mod, bu el freni oluyor. Ha, şu değil bu. Şimdi şöyle bu zaten ayarlar şey, bu gelişmiş mod. Şöyle yapma. Şu an ayarlar iyicene karıştı. Ben eski ayarlarıma çevirip geliyorum. Evet, tekrardan geldim ve ben kendi eski ayarlarıma çevirdim. Şu an tamam. Bu arada bunu çalıştırmayacağız. Güzel, senin el freni çek, şunu kapat, şunu kapat. Şimdi gelişmiş moda girelim. Şuradan kamyonu değiştir. Şöyle yapamadık. Şimdi ilk önce bir gelişmiş moddan çıkalım. Şöyle kameramızı bir ayarlayalım. Şimdi hangi arabayla gitsek, şununla mı? Şununla gideceğim aynen. Şimdi gelişmiş mod. Alışacağım alışacağım. Kamyonu değiştir. Şöyle, evet. Şimdi ne yapalım şimdi? El frenimizi çekelim. Gidelim. Şöyle içeri girelim. Şimdi kameramızı ayarlayamıyoruz. Ama bizim kameramızı ayarlamamız lazım. Şimdi şöyle şöyle biraz ileri gideceğim. Kameramızı güzelce ayarlayacağız. Şimdi şöyle. Yok değil. Şimdi ha, tamam.
Yok. Bunlar mevcut değil şimdi. Bu değil. Şu değil, şu değil, şu değil. Şimdi tamir hane parçaları alacağım. Bunu almayacağım. Şunu takalım. Yanlış yaptım. Tamam. Şimdi el frenimizi çekelim. Bir gazımızı verelim şöyle hızlıca. Aslında vermeyelim. Şimdi select'e dönelim. Şimdi kamerayı, şimdi benim şeyi bulmam lazım. Yok. Sen değil. Bu hemen hızlıca değişim yapabilirim. Ama benim haritayı işaretlemem lazım. Onun kamerayı saat yönünün tersinde çek. O değil. Arayüzde gezin, kamerayı uzaklaştır. Onlar yok. O yüzden bizim mouse'umuzla kendimiz geri yapacağız. Şöyle bir iyice uzaklaşalım. Şimdi bu yoldan hiç gitmedik. Ya en son hatırladığınız üzere şunları açmıştık, kör noktaları. Şimdi dört tane kilitli aracımız varmış. Hepsi de nasıl desek iki, üç tanesi birbirine çok yakın. Bunları açma. Yani bu bölümde de kilitli arabaları açalım. Şöyle, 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 şimdi yok tamam. Şuradan şöyle, buradan da böyle K yedi yüzle açarız buradan sonra. Şöyle, şuradan sudan geçeriz iyicene şuraya, böyle, buraya. Ama şimdi haritamızdan çıkalım. Şimdi içeri çekelim, çekmeyelim ya da kamerayı şöyle. Az bir şey ben arabayı geri alayım ama el frenimizi indirelim. Şöyle az bir şey kamerayı yukarı alacağım. Çarpmayalım. Bu arabamızda şimdi vinç desteği var. Bir de ne vardı? Tamirhane vardı. Ama ben biraz sesimizi sesi kısmak istiyorum. Şöyle ses seviyesi iyicene. Tamam. Şimdi bu videoda çok tık tık diye şöyle ses duyabilirsiniz. Bu direksiyondan geliyor. Onu ilk söyleyeyim. O yüzden bu videoda sesi duyabilirsiniz dediğim gibi.
Şimdi şöyle. Baştan edelim ama şöyle. Keşke yanımda bir arkadaşım olaydı da online yapaydık. Yani online oynardık. Ne güzel şöyle. Kameramı şu joystick'ten ayarlayayım. Şimdi ee baylar nasılsınız? Bana soracaksanız ben iyiyim. Ama burada nasıl yani nasılsınız onu iyi bir biz sohbet edelim. Şimdi, bu arada şunu da söyleyeyim. Şu tık sesi neden geliyor? İlk önce sesi tekrar bir duydum. Şey yapayım. Bu neden geliyor diye soracaksınız. Gaz pedalım, daha doğrusu pedallarım şu anlık yer bulamadığım için onları takamadım. Yani aslında direksiyona takabiliyorum ama şu an benim masamın altında yer yok, su var. Onlardan koyamadım. O yüzden tık tık diye ses duyabilirsiniz. Şimdi kitle aracımız burada mı? Onu bir bakalım. Şimdi şuradan gelişmiş moda girelim. Şöyle. Evet. Değil. Az ileride. C dört yüz dört bin üç yüz yirmi adlı aracımız orada bizi bekliyor. Şöyle yanlış tuşa basıyorum. Şöyle. Bakalım nerede aracımız bizi bekliyor. Evet, gördük. Şimdi şöyle direksiyonu full çevirelim. Her aracın kendi kombinasyonu olacak. Şöyle bakalım aracımız nasıl. Şöyle yanlış gene. Bu odun. Yani odun. Şimdi geri gelelim şöyle. Şöyle. Geri gelirken ben de bir kameramı ayarlayayım. Şimdi şöyle alalım biraz da geri. Şimdi verelim gazı. Dön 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 hızlı. Bu video büyük ihtimalle kısa olabilir. Çünkü dediğim gibi bir önceki kör nokta adlı videomuzda zaman çok çabuk geçiyor bu oyunda. E, pro oyuncu olmak da böyle hızlı, güzel kullanma ya sahip oluyor.
Şöyle devam ki. Bu arada ben bir şey yakacağım tekrardan. Tekrardan demeyeyim aslında. Siz tabii ki size tavsiye etmiyorum. Ben kullanırken yapabilirim şimdi. Şimdi aracımız orada bizi bekliyor. Şimdi tamam. Çakmakımızı çıkaralım. Şöyle biraz kör gibi gidebiliyorum. Ama şu an bir şey yakmaya ve tek elimle araba kullanıyorum. Çakmağımızı çıkarttık. Şu paketimizi geri koyalım. Evet, bu yardım arabası. Arkadaki şey yol yardım şeyi için var. Neyse geri gelelim. Şunu ben bir yakayım. Şöyle bir geri çıkalım. Şimdi ikinci arabamız da orada. Şöyle ileriye takalım vitesini. Bu arabayı yalnız ben hiç görmedim. İlk kullanışım değil aslında, kullanmayacağım. Ha tamam, hatırladım. sekiz bacak. sekiz bacak dememin nedeni sekiz tane tekerleği var. Şu araba açılmadı. Şimdi şöyle yanlış bastık. Gelişmiş modu hatta göstereyim size. Şöyle. Hı. Kamyonu değiştir. Şöyle. Evet. Şöyle. Gördüğünüz üzere sekiz tane şeyi var. Tekerleği. Bu yüzden buna sekiz bacak diyoruz. Genellikle ben öyle diyorum ama başka kim öyle der bilmem. Şimdi el frenimizi çekelim. Devam edelim. En kısa sürede bir tane pedal almaya çalışacağım ve ay, çalışacağım diyor. Yer ayarlayacağım ona. Ayarladıktan sonra bu tık sesi çok fazla gelmeyecek. Şöyle. Ben bu arada fener bu muydu? Aynen. Bu arada şunu yapıyordu. Gelişmiş modu tam. Bu arada vitesim çok yapışmadı. Neden bilmiyorum. Böyle bir taktik var, onu deneyeyim. Bakalım daha iyi yapışacak mı? Şu an yapıştırdım. Değil.
Bu arada az bir şeydi. İçeriden gidelim. Şimdi şu işaretler zaten direkt K yedi yüzün olduğu yere gidiyor. K yedi yüz bu arada canavar bir kamyon. Büyük ihtimalle görmüşsünüzdür başka videolarda. Tehlikeli su seviyesi bizim için fark etmez. Çıkarız biz. Şu an böyle çok ses olduğu için dışarıya çıkaracağım gene. Şöyle hızlı bir vinç atalım. Yok, bu değil vinç. Vinç bu değil. Şu aynı. Heh. Neydi buydu. Hızlıca çıkmak için vinç atacağım. Şimdi gelişmiş mod şöyle. Şöyle serbest bırak. Evet. Şöyle gidelim, şu kamerayı biraz daha şöyle alsam daha iyi olur büyük ihtimalle. Bu arada K yedi yüze geldik şöyle. Evet. Şu anlık ilk önce yaptığım şeyler tüm oyundaki şeyleri açıp rahat rahat gitmek. Şimdi şöyle aracımızı bir durduralım. El frenimizi çekelim. Şimdi select değil şu. Aynen. Şimdi bütün arabaları şey yapacağım. Nasıl da şu değil. Evet şu. Ha. Şimdi hepsine teker teker geçmeyeceğim. Aslında geçeceğim. Ama şöyle tamirhanede güzel mevcut kamyon. Şimdi hızlı olmak için klavye ve mouse'dan yardım alacağım. Şimdi bunu da tamirhanede güzel. Şöyle. Şöyle. Şunu da hemen tamirhanede düzelt. Bakalım video kısa olduysa biraz gezeriz, hatta gezme derken base'e dönme olur. Şu an tek araba bu mu? Şunu tamam diyelim. Şu anda bir de bu var. Şuna da geçelim hemen. Şu an tüm arabalarımız şöyle. Evet. Şu an tüm arabalarımız olur. Ben bir videonun süresine bakayım hızlıca. Şu an on yedi dakika, güzel. Bir base'e dönmemiz olur. Şöyle K yedi yüz ile döneceğim.
Bilmeyenler hem arabayı görür, bilenler de bir şey olur, nasıl yapsam bir anıları canlanır. Bu arada dediğim gibi bir önceki videomuzda söylemiştim. MudRunner artık bir şey oldu. Epic Games'te ücretsiz oynayabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlarınızla. Şimdi şöyle bir kameramızı bir arkaya çevirelim. Gelişmiş moda tıklayalım. Şimdi nasıldı? Ha, dur, arabayı çalıştıracağız ilk önce. Şöyle gelişmiş moddan çıkalım. Şunu indirelim. Şunu şöyle, şunu şöyle. Ha, tamam. Şimdi gelişmişe dönelim. Şimdi şöyle. Şöyle. Şu muydu? Ha, şu. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi bu kapatıp açıyor. Bu şeye çıkartıyor. Bu bir şey yapmıyor. Ha, bu şey yapıyor. Bu ne yapıyor? Aynen. Bu koymuyor. Şimdi tuşları biraz öğrenmeye çalışıyorum. Hem video da biraz zaman geçmiş oluyor. Şimdi şöyle yükleyici tut. Şimdi nasıl yapacağız onu? Hakikaten nasıl olacak? Ha, bu. Tamam. Ben yükleyici tut değil. Yükleyici. Şimdi gelişmiş moddan çık. Yok, olmuyor. Neyse, hiç sıkıntı değil. Şimdi şöyle aslında bir şeylerimizi yapalım. Şöyle gidelim. Bu arada diferansiyelimizi açalım. Difficult değil, tüm tekerlekleri açalım. Bu arada bunun içine girelim. Bu tam bir tren gibi efsanedir. Şöyle kameramı ben gene ayarlayayım eski haline. Şöyle bakalım nasıl oldu. Böyle iyidir. Şu anlık size tekrar bir oyunla baş başa bırakayım desem olmaz. Desem yine olur. Sizi bir oyunla baş başa bırakayım ben. Hatta mikrofonu tekrar kapatayım.
Öyleydi galiba. Evet, şu an mikrofonum kapatıldı. Yani kapattım. Siz bir oyunda baş başa bırakayım ve arkaya bir müzik atarım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Direksiyon seti ile MudRunner oynadım.